Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyuna ufak bir göz atacağız. Oyunumuz adı New Super Lucky's Tale. Ee, bu daha önce yapılmış bir oyunun yeni versiyonu sanırım. Ee, oyunun ismi Super Lucky's Tale normalde ama New dediği için herhalde yenisi gibi algıladım ben. İnternette şöyle baktım, hani önceden yapılmış bir versiyonu daha var. Bu demek ki yeni güncel grafiklere göre tekrardan yapılmış hali. Ee, oyunumuz ilk oyunun devamı mı bilmiyorum. Ben ilk oyunu hiç oynamadım ama e, bakalım nasıl bir oyun. Böyle e, görsellerinden biraz Mario tarzı bir oynanış yapısına, platform yapısına sahip. Bakalım nasıl bir hikayesi var, oynanışı var. Şöyle heh, bir türlü olmadı.
It started with the destruction of our home. In a mad grasp for power, the sorcerer Jinx betrayed his friends and tried to steal our most powerful artifact, the Book of Ages. The Guardian Order stood together to fight against him. But in the battle that followed, Jinx banished those that opposed him. His spell scattered the Guardians to unknown worlds, stranding them far from Sky Castle. The few of us that remained took the book and ran. We spent years evading Jinx and his family of villainous children, the dreaded kitty litter. But we couldn't outrun him forever. Lyra, stay behind me, Lucky.
Your little game of cat and fox is over, Swiftail. There's nowhere left for you to run.
We prepared to make our last stand in my home world of Foxington. But just when all hope seemed lost, something strange happened. The book reacted violently to Jinx's magic. Whether it did so to defend itself or to protect us, its pages scattered wildly in the storm it unleashed. The portal it opened was violent and unstable, pulling Jinx and his kitty litter to somewhere far from Foxington. But it wasn't the kitty litter the book wanted.
Lyra, I'm slipping!
Hold on, Lucky! I've got you! I... Before the portal closed, it took my little brother Lucky as well. Lucky, no! Without the Guardian Sigil, my team can't travel between worlds. We've been stuck here ever since that day, waiting. I don't know where that portal took him, but I know that Lucky is still out there, somewhere within the book. My name is Lyra Swiftail, and I'm the current head of what remains of the Guardian Order. But this, this isn't my story.
This is Lucky's Tale.
Huh? Whoa! Come on, Baba.
Evet gençler, tekrardan birlikteyiz. Ee, başlangıçta bir hikaye anlatıldı. Muhtemelen ilk e, oyunla bağlantılı mıdır bilmiyorum ama bağlantılıdır diye düşünüyorum. Bir tane Jinx diye bir eleman var. Bu e, tam bize saldıracakken, daha doğrusu işte bu kullandığımız karakter Lucky'nin bir e, büyük abi ablası gibi bir şey var herhalde. E, onla-, onlara tam saldıracakken Düzenin Koruyucuları isminde bir grupları varmış. Bu şekilde saldırı esnasında bir tane kitapları varmış bunların, artifact dediği. Bu kitap bunları korumak için birden sayfalarını e, çıkartarak ortaya bir fırtına oluşturmuş. Bu fırtına bizim bu elemanı, karakteri Lucky'yi içine çekmiş ve e, o oluşturduğu portalla farklı bir dünyaya ışınlamış. Şimdi bizim amacımız muhtemelen o kitabın sayfalarını toplayarak e, tekrar bir önceki hayatımıza geri dönmek gibi bir şey sanırım. Oyunun e, mouse gerektirmiyor olduğunu gördüm. Yani şu an için sadece zıplama, C T R'ye basınca şöyle yer altına giriyoruz. Shift'e basınca vuruyor. E, ok yönleriyle de şöyle karakterimizin kamerasını yönlendirebiliyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım bakalım nasıl. Ama grafikleri çok tatlı ya. Yani şu <laughs> koşuşu falan, arkasında toz dumanı falan çıkarıyor. Çok tatlı olmuş. Hop şöyle zıplayarak yer altına girmek falan bayağı eğlenceli. Bakalım oyun nasıl bir şey. Hemen şuradan bir konuşalım bakalım. Greg the Mail Golem. <laughs> Bu postacı golem gibi bir şey demiş. Evet, e, aklım kaybediyorum demiş. Ne demiş? Sen hayal gücümsün benim. Burada olmamalısın. Bekle bir dakika. Burada mısın gerçekten sen? Aman tanrım, evet. Gerçekten sen gerçeksin diyor. Şu an çok mutlu oldum. Yıllardır kimseyle konuşmamıştım. O adamım.
Guardian Sigil'i biliyor musun? Biliyorum demiş. Ha, sen Sweet Tail mısın demiş. Aa, bizim vardı ya bir büyüğümüz. O Sweet Tail'dı. Ee, sen nerede elemanlar, diğer elemanlar nerede diyor. Sky Castle'a, e, Gökyüzü Kalesi'ne hoş geldin diye söylüyor bize. Burası e, düzen koruyucularının mekanıdır diyor, merkezidir diye söylüyor. Ben de Mail Golem diye kendisini tanıtıyor. Sonunda e, diğer portallardan, dünya, diğer dünyalara açılan portallardan kurtuldun diyor. Evet. Bana yardım etmelisin. Burada sıkıştım kaldım. Ama buradaki e, kitabın he, kitabın kayıp sayfaları burada dağılmış diyor. Onlar olmadan tekrardan yolculuk yapamayız diyor. Ee, buradaki çalı aça, çanı vurduğun zaman o zaman bizi içeri alabilirler diyor. Tamam. Gidip ona kuyruğunla vurmayı dene. Tamam, olur. Shift. Shift'e basınca ne oluyor? Aa, evet. Tamam. Bu tarz yerlerden etkileşime geçerek yapabiliyoruz. Şu çiçekler. <laughs> Allah'ım. Seslere bak. Çok tatlı ya. Şöyle koşalım bakalım. Hemen şu yukarıya çıkmayalım. Etrafta ne var ne yok bir şöyle bakalım. Hop şöyle yerin altından hızlı hızlı gidelim. Uhu. Vuralım bakalım şunlara. O şu çiçeklerin üzerleri parlıyor. Bunlara vurabiliyoruz mu? Aa yok. Üzerlerinden koşunca altın veriyor. Vay güzel. Şu kutular. Bu kutular da altın veriyor. Ne güzel. Mario'daki gibi. Mario'da da her yere kırınca böyle altın veriyor ya. Şu çimenler. Bunlarda bir şey yok. Tamam şöyle. Oo elmas. Güzel. Güzel güzel. Elmas iyidir. Elmas severiz. Bayağı altın topladık yalnız ha var ya. Buralarda bir şey var mı? Şöyle altları bir kontrol edelim. Şu aşağıda bir şey var gibi ama sanırım yok. Tamam. Neyse şimdilik oralara çok <laughs> kurcalamayalım. Şimdi düşüp kalırız bir yerde. Şöyle kamera kontrollerini çok alışamadım ya biraz. Muhtemelen oyun kumandasıyla daha rahat şey olur da oynanılır. Ben de oyun kumandasını çok sevmiyorum. Neyse şu tarafta bir şey var mı? Oralara bakalım. Aa şurada bir platform var. Buradan bir yere gidiliyor mu? Aa altın varmış burada. Görünmez altın. Vay, demek ki bu oyunda her noktaya bakmak en mantıklısı olacak. Orada da nedense altınlar görünmüyordu ama hmm, iki defa space'e basarak böyle çıkabiliyoruz. Tamam, güzel. Aa, toprak olmadığı zaman bastığımız zaman C T R L'ye şu şekilde kayabiliyoruz. Vay güzel. Tamam. C T R L'ye basınca da yere vurma hareketi yapıyor. Bu şekilde bu butonları da aktif edebiliyoruz. Tamam, güzel. Şöyle altınlarımızı toplamaya devam edelim.
Burada kontrole basılı tutarak. Tamam, biz bunu zaten keşfetmiştik. Hop, şöyle bütün altınları toplayalım. Güzel. Şu sudan bir şey yapılıyor mu? Yok. Tamam. Şuradan hemen. Hoppa. Güzel. Buradan çalalım zilimizi ve kapımız açılsın. O platform aşağı doğru bize yol gösterdi. Güzel. Ve zinciri de kırdık. Yeni bölümümüze kapımız açıldı. Güzel. Ama çok tatlı ya oyunun yapısı. Ben çok beğendim. Şöyle hop bütün altınlarımızı toplayalım. Bu altınlar inşallah bir şeyler almaya falan yarıyordur ya. Bir de boşuna toplamayalım bu kadar altını. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Dur dur şöyle. Evet. Aa, bir tane daha eleman var burada. Checkpoint. Oo, güzel. Sana vurunca bir şey oluyor mu? Yok. Bu kimmiş? Oo. Master Mittens. Bu kimmiş ya? Usta Mitten. Hey, bu da ne diyor? Sen William'dan gelip benim neyi çalmaya çalıştın? Orayı anlayamadım. Kendini hazırlasan iyi olur. Mitten'ın öfkesinden, Usta Mitten'ın öfkesinden koru, kork diye söyledi.
Meow. Kibble baki chow.
Hey bekle, sen bu e, sen gardiyan mısın? Sigil dediği herhalde bir mühür gibi bir şey var üzerinde.
Dim dim nipoki.
O mührü görünce herkes bizim gardiyan olduğumuzu, yani düzenin koruyucusu olduğumuzu fark ediyor.
Rao.
Ee, orayı okuyamadım.
Bibo bani wow.
Tüh, yanlışlıkla bastım. Evet, her e, kahramanın bir düşmana ihtiyacı var. Sen de benim olacak, sen de benim düşmanım olacaksın ha.
Meow. Kibble baki chow.
Kendini korusan iyi olur. Niye? Biz niye düşman olduk ki şimdi?
Dim dim.
Dur, bize saldırma hemen ya. Hey, bana yardım et. Golem saldırıya uğradı mı? Büyük golem. Tamam. Beni al ve vücudumun üstüne geri koy. Tamam, olur. Nasıl alacağız seni? F'ye basıp alacağız. Burada mısın sen? Nereye koyacağız? Aa. Güzel. Vay, büyük golemi bu şekilde uyandıracağız mı? O harbiden uyandırdık ha. Ne olacak şimdi? Biraz daha ihtiyacımız var diyor. He. Bizden üç tane daha bulursan üçümüz birlikte onu uyandıracağız diyor. Tamam. Burada iki tane daha beden yatıyor bak yerde. Onların da kafasını bulup gelirsek e, o büyük golemi uyandıracağız. Tamam. Olur. Hoppa. Bu ne? Aa, Lucky, Lucky isminin L harfini bulduk. Niye? Gençler, siz bana vuruyorsunuz mu? Hop. Aa, vuruyorlar galiba. Aa, kafalarına vurunca şey oluyor. Şöyle vursam. Böyle vurunca da gidiyor. Güzel. Ama bu, bize niye saldırıyorsunuz ki ya?
Hoppa. Altınızdan gitsem hiçbir şey yapamıyorsunuz değil mi? Çat. <laughs> Haha, güzel. Şöyle zıplayıp bir daha dal. Dur. Şöyle dal. Hoppa. Havaya çıktığımız an. Uhu. Çok eğlenceli ya. Kurba, <laughs> kurbağalar ne yapıyor burada? Herhalde kurbağalar yani. Burada ne var? Left kontrolle. Aa. Bir yere girdik. Vay, burası gizli mahzen gibi bir şey herhalde. Aa, bu zamanı alırsak ne olacak? Zaman başlayacak. Eyvah. Başla bakalım. Tamam. Hop hop hop, hemen seri. Tamam tamam, dur, bitme bitme bitme. Süremiz bitecek herhalde. Dur şunu da alalım. Dur dur dur, bitme. Bitmeden, evet, çok iyi. <laughs> Müzik de hızlanıyor. Heyecan yaptım ya. Space'e bas tekrar. Nereye götürecek bizi? Sanırım başladığımız noktaya geri mi götürecek bizi? Çünkü nereye götürecek başka? Aa, farklı bir yere geldik. Ben az önceki yeri tamamen bakmamıştım ama ya. Neyse, herhalde oraya tekrar dönebiliriz sanırım. Genç adam, sana şöyle vursam ben birkaç tane. Ova, çok iyi. Aa, buradan kalp falan veriyor bize. Tamam, gerek yok ya kalbe. Zaten kalbimiz tam. Hoppa, şuradan zıpla bakayım. Zıpla. Hoppa. Oo, buradaki şeyleri açtık. Güzel. Yukarıda ama bir isim şey daha gördüm. Bir harf daha gördüm. K var bak. Onu da alacağız. Oo tamam. Geri dönme yerimiz açıldı. Bir daha bir daha ben buraya çıkabilir miyim? Hoppa, güzel. Bunu da ver bana. Bunu tamamlayınca ne oluyor çok merak ettim şu an var ya. Tamam, şu diğer kafayı da alalım hemen. Gel abi. Oo, ne oldu ya? Ha, bu bize şey yapıyor, tamam. Oo, bir şeyler daha geldi. Oo, sağ üstte bir de yoncalar var ama o yoncalar ne işe yarayacak? Bakalım, oradan bir de farklı bir olaylar daha var. İçeriği kapsamlı bayağı ya. Güzel. Bu şimdi neresini çalıştıracak bunun? Yine kalbine mi? Aa, bir gözü. Tamam, diğeri de diğer gözünü çalıştıracak. Kalbi ve gözleri çalışınca artık aktif hale gelecek. Tamam, güzel. Şurada sanki yapmadığımız bir şeyler vardı ya. Dur bakayım, tekrar oraya hemen gidelim. Hoppa, şöyle. Ya bu yer altına gitmek çok hoşuma gitti ya. Hoppa, çat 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 çat. Güzel. O altınları herhalde aldık değil mi? Tamam. Buranın içine şuradan gidiyoruz zaten. Hop. Güzel. Bütün elmasları, şey altınları toplayalım. Güzel. Siz nesiniz? Ha, sizin üstünüze zıplayacağız. Tamam. Hoppa. Güzel. Bir can daha aldık. Ah, onun üzerine nasıl çıkamadım ya? Şöyle yapalım da. Hı.
Hoppa. Bir daha. Bir daha. Hop. Güzel. Bir isim daha çıktı. Harf daha doğrusu çıktı. Lan sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Burada güzel bir baykuşumuz var. Aa bir dakika dur. Bak şu sağ tarafta son anda gördüm. Dönen büyük yuvarlak şeyler var. Oraya gidebilir miyiz acaba? Bence buradan öyle bir şey yaptılarsa gidiliyordur. Hop. Güzel. Var ya son anda gördüm ha. Böyle gizli şeyler koymuşlar buraya vay. Şöyle dalalışça geçelim. Puhu. Güzel. Şurada da sanki görünmez bir şey gördüm ya. Yok değil mi? Tamam. Yok yok orada bir şey yok. Şöyle hemen karşıya doğru ilerleyelim. Bayağı içeriği geniş ya. Hop gençler gelin bakayım böyle. Gel gel gel. Güzel. Hemen şuralarda vuralım. Neler açılıyor bakalım. Aa bir isim daha. Var ya bu ismi neredeyse tamamlayacağız. Güzel. Bir tek Y harfimiz kaldı. Onu da tamamlayınca belki her bölüme özel böyle bir e, isim tamamlama zımbırtısı oluyordur. Güzel. Buradaki bütün altınları topladık. Şimdi... Oo, o ne? Var ya bu tehlikeli ha. Bunlar bize vurursa bence canımız azalır gibi hissediyorum. Şöyle hemen bir suların içine gidelim. Bak. Aha gizli gizli şeyler. Ya bu oyunun her noktasına girip çıkmak lazım. Sen ne yapıyorsun abi burada? Şu topu bana ver. Vermiyorsun. Tamam. Bu bir işimize yarayacaktır muhtemelen de. Bilemedim. Neyse şöyle ilerleyelim bakalım. Nasıl olsa onlar bize vuramaz. Şuna vuralım. Güzel. Bu ne? Oo. Bunu ne yapacağız? Şuraya falan gidebiliyor mu? Yok. Acaba bunu az önceki yere mi götüreceğiz? Dur hızlıca bir gidelim bakalım oraya. Sanki onun... Aa evet bak. Onun elinde bir top daha vardı zaten. Bir koyalım bakalım ne olacak. Hoppa. Vay, gizli bir geçit daha açıldı. Buraya mı gitsek, şu yukarıdan mı gitsek ya? Ben şu yukarıya bir gideyim de. Şimdi o gizli yere gidersek oradan bir daha gelmemiz uzun sürebilir. Burada bir kalp daha var. Bu kalbi almasak mı ya? Bu kalpleri alıyoruz ama. Hop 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 hemen yere düşmeden. Güzel. Burası ne? Buradan da içeri giriliyor. Şuna vuralım bakalım ne alacak. Ha, diğer kafa burada. Burası ne? Vay, buradan da son şeyi bulduk. Ne oldu? Vay, yine bir tane daha şey kazandık. Tamam. Yoncamızın diğeri de buymuş. Tamam, bu kafayı alacağız. Bu kafa dursun. Şu gizli geçide bir gidelim bakalım ne var ne yok orada. Hoppa. Girelim hemen içeri. Güzel. Farklı bir şey mantığı var ya, güzel. Sevdim. Hemen şuraları kıralım. Skip. Niye skip? Hayır, skip yapmayalım ya. Burayı atlayıp geçmeyeceğiz. Şöyle geçelim. Aa, bununla kavga edeceğiz. Dur dur.
Nasıl vuracağız abi sana? Hop. Şöyle vuralım. Ha, güzel. Bir daha gel. Bir şeyler fırlatamıyoruz ki. Aa, tepesine de binebiliyoruz bunu. Aa, zaten tepesine binmemiz gerekiyormuş. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Hoppa. Gel abicim sen de. Hop. Güzel. İşte bu iş böyle yapılır aslanım. Öyle bize artistik yapmayla olmaz. Bu ne? Vay, bize bir hak daha verdi. altı defa şu an ölüp baştan doğma hakkımız var muhtemelen. Genelde bu tarz oyunların e, o tarz bir mantığı oluyor. Tam böyle var ya, çocukluğumun Atari oyunları gibi ya. Çok güzel. Bir sayfa daha bulduk. Ha, bu kitabın sayfası. Tamam. Virik, virikler çok tatlılar diyor. Onlara sadece sarılmak lazım <laughs> diye bir şey söyledi ama Wriggles dediği neyse artık. Güzel. Böyle bir e, şey yapmış olduk. Şimdi üst kata çıkalım. Şu sağ tarafta ne var ya? Aa, bak yine görünmez şeyler var ya. Bak bunları kaçırıyorduk ha. Hiç etrafımıza bakmadan gidiyoruz. Bunlar önemli. Bak yedi tane canımız oldu şimdi. Güzel güzel. Hoppa güzel. Şimdi bak şurada da görünmez şeyler var. Bunlar çok zor fark ediliyor ya, var ya. Hemen şunu da aşağı indirelim ve dev golemimizi ayağa kaldıralım. Ve böylelikle bu bölümümüzü geçelim. Atla aşağı, hop. Bütün altınlarımızı aldık. Güzel. Hemen şuradan karşıya geçelim. Dev golem uyansın. Bakalım ne olacak dev golem uyanınca. Evet. Kalk bakalım ayağa. Bizi alıp bir sonraki bölüme falan mı götürecek acaba? Bayağı büyük ya. Ha, diğer yaprağı koydu oraya. Kitabın yaprakları vardı ya. Son yaprak kalmıştı zaten. O yaprağı da şimdi alınca bölümü bitirmiş olacağız herhalde. Hoppa, alalım. Hadi bakalım. Koy onu da kitaba. Güzel. <laughs> Çok güzel. Bölüm tamamlandı diyor. Oo. Her şeyi yüzde yüz yapmışız ha. Süper oldu. Çok güzel. Yeterin, yeterince pratik yapmadın mı diyor. Zıplama, yere dalma, bütün kombinasyonları dene diyor. Oo, bayağı altın toplamışız ha.
Buraya girmek için sekiz yaprağa ihtiyacımız var. Bizde dört tane yaprak oldu şimdi. Hmm, bu kapının açılması için dört yaprağa daha ihtiyacımız var. Bu şekilde ilerliyor. Oo, bu kadar hızlı nasıl geldim buraya? Neyse fark etmez. Senin e, challenge'ını kabul ediyorum. Tamam.
Rao, Rebo ba ni wow.
Benden önce sayfaları bulursan o zaman savaşırız.
Meow, Gibble ba chow.
Tamam. Beni yenebilirsin ama şimdilik gidiyorum mu dedi, ne dedi?
Indim nipoki.
Anlayamadım, boş ver. Evet, bu çok dokunaklıydı. Buralar hep golemlerle dolu diyor. Sence bu kedi onları hepsini korkutabilir mi diyor. Bu kitabın bir kalan sayfalarını da bulmaya ne dersin diye söyledi bize. Bu postacı. Güzel. Buradan demek ki mesela burayı tamamen yaptık. Kapıdaki bütün işaretler yapılmış. Heavy Heads. Bu ağır kafalar bölümün adı. Şimdi biz ne yapacağız mesela? Bir sonraki bölüm burası olacak. Bak bunların hepsi kapalı. Şu an hiçbir şey yapılmamış. İkinci bölümümüz de burası. Mesela şu çana vursak ne olur biz? Zıpla da vur şuna. Oo, altın çıktı. Bir daha vuralım o zaman. Bir daha vurunca <laughs> çıkmıyor. Tamam. Demek ki bu şekilde e, bir sonraki bölümlere de gideceğiz. Bak burada daha ileride farklı bölümler daha var. Aa, burada ne varmış? Giovanni. Sen nesin? Oo, buralarda yeni yüzler görmek güzel. Quartermaster'a hoş geldin. Burası bir e, ne diyelim istasyon, yani bizim ikmal yaptığımız, burada upgrade falan yapabilirsin diyor. Güzel, yapalım abi upgrade. Bir sürü altın topladık zaten. Oo. Buradan şapka falan alabiliyoruz. Kıyafet alabiliyoruz. Bunlar ileride demek ki açılacak. Müzikleri de çok tatlı oyunun bu arada ya. Vallahi çok sevimli bir... Zaten çizimleri de çok sevimli. Müzikleri de çok sevimli. Aa bak altın. Gizli gizli koymuşlar oraya bak. Biz fark etmez miyiz oğlum? Biz kaçın kurasıyız. Burada da çevrede yıkılabilecek bir sürü kutular falan filan. Aa, şu yukarıda bir şey daha var. Gir bakalım buraya. Merak ettim orayı. Oraya da baktıktan sonra bölümümüzü ufaktan sonlandıralım. Aa, puzzle'lar. Hey, misafir beklemiyordum diyor. Burada bir puzzle'ımız var. Gel hadi bunu çözmeye çalış. Tamam, çözmeye çalışalım abi. Şimdi bizim bu eleman o artı noktasına ulaşmaya çalışacak. Ama nasıl yapacak bunu diyor. Tamam, bunu çekelim. Şöyle vurunca mı gidecek? Tamam, güzel. Bir de buraya git. Şimdi buraya. Şimdi dur dur geri değil. Yukarı git. Sonra sağa. Sonra bu eleman arkaya gelsin. Oo, çok iyi. Sen de buraya. Bunu yukarı, bunu da bitiriş noktasına. Güzel. Bu kadar basit işte ya. Bu bize bir yaprak daha sağladı. Vay, çok iyi.
Güzel olmuş ya bu animasyonlar, efektler falan çok tatlı. Bu şekilde kitabın bütün sayfalarını tamamlayacağız. Geriye üç tane kaldı. Güzel. Demek ki biraz daha çevreyi araştırsak belki diğer bölümlere gitmeden burayı açacağız yani. Bak şu binanın çatısında falan da girilecek yerler var. Böyle birçok çeşitli yerlere girip farklı farklı puzzle'ları tamamlayarak sayfa elde edebiliyoruz demek ki. Vay be, çok sevdim ben. Diğer ileride kapılar falan var. Bir sürü bölümler var bu şekilde. Uhu. Ha, çok iyi. Neyse, şimdilik burada kalalım o zaman arkadaşlar. Bu oyun bu şekilde değişik bir yapıya sahip. Umarım beğenmişsinizdir. Videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.